Bursaspor iki bin dokuz iki bin on sezonunda yaşadığı Süper Lig şampiyonluğunun üzerinden daha on sezon geçmeden Süper Lig'den düştü ve o zamandan beridir alt liglerde mücadele ediyor. Taraftarlar eski günlere dönme özlemiyle yanıp tutuşuyor. Bugün F C yirmi beşte Bursaspor'un başına geçerek Süper Lig'de ve Avrupa'da kupalar kazanmaya çalışarak taraftarımızın isteğini yerine getirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kullandığım yamayı açıklamaya ekledim. İstiyorsanız siz de benim gibi satın alabilirsiniz. Bu arada normalde bu Rebuild on sezon sürecekti ama altıncı sezona geçtiğimizde sürekli bir şekilde oyundan attığı için save çöp oldu. Ondan dolayı da ben de beşinci sezonda bırakmak zorunda kaldım. Videoya kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. İlk başta baktığımızda kadro bu şekilde. Kadromuzda şu anda mevkisinde oynamayan birçok oyuncu var. Ben hızlıca yeni bir taktiğe geçerek elimizdeki yeni oyuncuları kadroya ekleyeyim. Elimizdeki oyuncularla şu anda oluşabilecek en iyi kadroyu oluşturdum. Şu anda elimizde çok yaşlı bir kadro olsa da bulunduğumuz lige göre gerçekten kaliteli bir kadromuz var. O yüzden bu sezon kadroda fazla değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Bu sezon kadroya sol kanat, merkez orta saha ve bir tane kaleci katacağız sadece. Bildiğiniz gibi T F F üçüncü ligde bir yabancı sınırı var. O yüzden T F F birinci lige çıkana kadar sadece Türk oyuncularla oynayabileceğiz. Benim bu kadroyla yapmayı düşündüğüm şey ise yabancı oyuncu transfer edene kadar Türk oyunculardan güzel bir iskelet kurmak olacak. Yiğit Ali Bayrak'ı Pendikspor bir milyon euro karşılığında transfer ediyor. Musa Çağrı'nı sekiz yüz elli bin euroya Kocaeli Spor'a satıyoruz. Zekeriya Topayan'ı dört yüz seksen bin euroya Bolu Spor'a satıyoruz. Muhammed Demir bir milyon üç yüz elli bin euroya Altaboğan'a gidiyor. Bora Yılmaz'ı Ümraniye Spor'a altı yüz bin euro karşılığında gönderiyoruz. Son olarak da Ahmet İlhan Özek dört yüz on bin euroya Westerlo'ya gidiyor. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık sekiz milyon euroluk bir transfer bütçesi oluştu. Efe Akman'ı Galatasaray'dan dokuz yüz bin euroya alıyoruz. Gökdeniz Gürpüz'ü de Galatasaray'dan beş yüz otuz bin euroya alıyoruz. Şener Kaya'yı bir milyon euro karşılığında Kastamonuspor'dan transfer ediyoruz. Son olarak da Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu'nu üç milyon euroya alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden üçüncü ligde şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda da son on altı turuna kalmamızı istiyor. Transferlerden sonra elimizde bütçe kalmadığı için bu sezon sadece iki tane antrenör alabildik. Genç oyuncularımızın gelişebilmesi için antrenörler gerçekten çok önemli. Ondan dolayı antrenörlere gelecek sezon daha fazla önem vermeyi düşünüyorum. Gelen ve giden oyunculardan sonra ilk sezon kadromuz böyle oldu. Paramızla dört tane genç potansiyelli Türk oyuncu kadromuza kattık. Bu sezon ligin üzerinde olan kadromuzu daha da güçlendirirken gelecek sezonlar için iskelet de oluşturduk. Bu arada bir tane orta saha alacağımı söylüyordum ama Musa Çağrı'nın da iyi bir teklif geldiği için onu da sattım ve Hamza Akman'ı da kadroya kattım. Bu arada kaleciye verdiğim paraya acımadım, yani en pahalı transferimiz şu anda Ersin. Gol yemediğimiz sürece başarılı olacağımıza inanıyorum. Daha yapabileceğimiz bir şey kalmadı. O yüzden sezon sonuna geçerek T F F üçüncü Lig'de ne yapmışız ona bakalım. T F F üçüncü Lig'de altmış bir puanla şampiyon olarak ikinci lige yükseliyoruz. Türkiye Kupası'nda ise üçüncü turda Esenler Erokspor'a elenmişiz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en skorer ismi on altı gol on asistle Sedat Cengiz olmuş. Santraforumuz Tahir Babaoğlu ise tam on altı gol atmış. Orta sahamız Gökdeniz ise on üç gol beş asistlik bir katkı sağlamış. Sol kanatımız İlhan Depe ise tam on altı gole doğrudan etki etmiş. Efe Akman ise merkez orta sahadan yedi gol altı asistlik bir katkı sağlamış. Böylelikle Rebuild'imizde ilk sezonumuzun sonuna geldik. Gelecek sezon ikinci ligde mücadele edeceğiz. Yavaş yavaş da Bursaspor ait olduğu Süper Lig'e geri döndüreceğiz. Bu sezon yapacak daha başka bir şeyimiz kalmadığı için de ikinci sezonumuza geçebiliriz.
İkinci sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon kadroda acil olarak yapmamız gereken dört tane değişikliğimiz var. Takıma forvet, sağ kanat, on numara ve bir tane stoper almamız lazım. Orada şu anda aktif olarak oynayan oyuncularımızın hepsi otuz iki yaşının üzerinde ve seviye düşmeye başladılar. Bundan dolayı da bu söylediğim dört mevkiye genç ve dinamik oyuncular katmamız lazım. Tahir Babaoğlu'nu Gaziantep'e iki milyon euroya satıyoruz. Sedat Cengiz D C United'a altı yüz elli bin euroya transfer oluyor. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık yedi milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Trabzonspor'dan Enis Destan'ı iki buçuk milyon euro karşılığında alıyoruz. İbrahim Aksu'yu Sinopspor'dan altı yüz elli bin euro karşılığında transfer ediyoruz. Muhammed Yıldız'ı serbestlerden kadromuza katıyoruz. Son olarak da Beşiktaş'tan Demir Ege Tıknaz'ı sekiz yüz bin euro karşılığında alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden ikinci ligde şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda da son on altıya kalmamızı istiyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra ikinci sezon kadromuz böyle oldu. Muhammed Yıldız şu anda sağ kanata tam alışık olmasa da antrenmanlara başlattım. Sezon içinde sağ kanata dönüşecek. Onun dışında da bu iki sezon içindeki takıma gerçekten güzel bir iskelet kurduk. İlk on birimize dokunmadığımız sadece üç yer var. Beklerimiz ve defansımız her ne kadar kötü olsa da kalemiz sağlam. Ondan dolayı pek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Forvet hattımızda gerçekten iyi kurduk. Gol yollarında da pek sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Böylelikle bu transfer döneminde yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden sezon sonuna geçerek T F F ikinci Lig'de ne yapmışız ona bakalım. İkinci Lig'de seksen bir puanla şampiyon oluyoruz. En yakın rakibimiz Beyoğlu Yeni Çarşı'ya tam yirmi beş puanlık bir fark atmışız. Türkiye Kupası'nda ise ikinci turda erkenden Ordu Spor'a yenilerek elenmişiz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Enis Destan tam yirmi üç gol atmış. Sol kanatımız Şener Kaya ise tam yirmi iki gole doğrudan etki etmiş. on numaramız Gökdeniz Gürpüz de tam on gol on bir asistlik bir katkı sağlamış. Merkez orta sahamız Efe Akman beş gol üç asist yaparken bir diğer orta sahamız Demir Ege Tıknaz da beş gol dokuz asistlik bir katkı sağlamış. Böylelikle Rebuild'imizde ikinci sezonumuzun da sonuna geldik. Gerçekten muhteşem bir ikinci sezon geçirdik Rebuild'imizde ve artık Süper Lig'e yani ait olduğumuz yere dönebilmemiz için sadece bir tane engel kaldı. O yüzden hızlıca üçüncü sezonumuza geçerek T F F birinci Lig'de ne yapacağız ona bakalım. üçüncü sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon defans hattımızı tamamen yeniliyoruz. Yani takımımıza bir tane stoper, bir tane sol bek, bir tane de sağ bek alacağız. Onun dışında da başka transfer yapmayı düşünmüyorum. Bu arada artık T F F birinci Lig'e yükseldiğimiz için de yabancı sınırımız kalktı. O yüzden artık yabancı oyunculara transfer edebiliriz. Abdullah Tazgel'i Sakaryaspor'a yedi yüz bin euroya satıyoruz. Ümraniyespor Eren Tunalı'yı altı yüz bin euroya transfer ediyor. Hamza Gür Adana Demir'e üç yüz altmış bin euro karşılığında gidiyor. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık dört milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Utrecht'ten Eduardo Pereira'yı bir milyon euroya alıyoruz. Valentini'yi Sonderjyk'tan sekiz yüz bin euroya alıyoruz. Son olarak da Deniz Demir'i beş yüz bin euro karşılığında Crawley Town'dan alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'e playoff oynamadan yükselmemizi isterken Türkiye Kupası'nda da son on altıya kalmamızı istiyor. Bu arada transferlerden artan parayla da antrenör ekibimizi geliştirdim. Bu bize genç oyuncularımızı daha çok geliştirme fırsatı tanıyacak. Gelen ve giden oyunculardan sonra üçüncü sezon kadromuz böyle oldu. Yaptığımız takviyelerle birlikte defansımızı da gerçekten çok güçlendirdik bu sezon. Bana göre T F F birinci Lig'de üst sıraları oynayabilecek bir kadromuz var. Her ne kadar yedeklerimiz kötü olsa da genç ve dinamik kadroya sahibiz. Bundan dolayı pek de sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Artık bu transfer döneminde yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden sezon sonuna geçerek T F F birinci Lig'de ne yapmışız ona bakalım.
T F F birinci Lig'de yetmiş üç puanla şampiyon oluyoruz. Böylelikle seneler sonra Bursaspor tekrardan ait olduğu Süper Lig'de. Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finalde Samsunspor'a elenmişiz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda sağ kanatımız Muhammed Yıldız yirmi dört golle takımımızın en golcü ismi olmuş. Enis Destan da tam yirmi üç gol sekiz asist yapmış. Orta sahamız Efe Akman ise sekiz gol altı asistlik bir katkı vermiş. on numaramız Gökdeniz Gürpüz ise altı gol beş asist yapabilmiş. Sol kanatımız Şener ise gerçekten çok kötü bir performans sergilemiş. Sadece sekiz gole katkıda bulunabilmiş. Demir Ege Tıknaz da tam iki gol dokuz asistlik bir katkı sağlamış. Böylelikle üçüncü sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Takımımızı ait olduğu yere Süper Lig'e üç sezon sonunda taşımış olduk. Her ne kadar taşımış olsak da artık Türkiye'nin bir numaralı liginde oynayacağız. O yüzden gelecek sezon içimiz gerçekten çok zor olacak. Takımımızı iyice ona göre kurgulamamız lazım. O yüzden daha fazla beklemeden hızlıca dördüncü sezonumuza geçelim. dördüncü sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon için kadroda yapmayı düşündüğüm sadece iki tane değişiklik var. Bunlardan ilki Şener Kaya'yı satarak onun yerine bir tane kanat oyuncusu almak olacak. Diğeri ise İbrahim Aksu'yu satarak onun yerine daha iyi bir tane stoper almak olacak. Kadroda başka bir değişiklik yapmayı da düşünmüyorum. Şener Kaya'yı üç buçuk milyon euroya Başakşehir'e satıyoruz. İbrahim Aksu'yu bir buçuk milyon euroya satıyoruz. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık on buçuk milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Semih Kılıçsoy'u Paris Saint Germain'den beş milyon euroya transfer ediyoruz. Son olarak da Francisco Santos'u Lask'tan iki buçuk milyon euroya alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i orta sıralarda bitirmemizi isterken Türkiye Kupası'nda ise son on altı turuna kalmamızı istiyor. Bu arada para buldukça antrenör ekibini geliştirmeye devam ediyorum. Seviyemize göre ortalama üstü bir antrenör grubumuz var diyebiliriz. Antrenörlerimiz sayesinde de oyuncularımız gelişmeye devam edecek. Kadromuza katılan iki yeni oyuncuyla birlikte dördüncü sezon kadromuz böyle oldu. Şu anlık defansımız birazcık reyting olarak düşük görünse de hepsi genç ve potansiyelli oyuncular. Sezon içinde gelişerek reytingleri artacaktır. Onun dışında Süper Lig'de orta sıralarda mücadele edebilecek bir takımız. O yüzden küme düşme tehlikesi yaşayacağımızı düşünmüyorum bu sezon. Bu transfer döneminde yapabileceğimiz daha başka bir şey kalmadı. O yüzden sezon sonuna geçerek ilk Süper Lig sezonumuzda ne yapmışız ona bakalım. Süper Lig'deki ilk sezonumuzda altmış dokuz puanla Galatasaray'ın arkasında dördüncü oluyoruz. Fenerbahçe ise en yakın rakibine on yedi puan fark atarak şampiyon olmuş. Bu arada beşinci sezonumuzda da Konferans Ligi'nde mücadele edeceğiz. Türkiye Kupası'nda ise daha çok erkenden üçüncü turda Çorum'a elendik. Türkiye Kupası'nı ise Galatasaray kazanmış. Bu arada kupayı Galatasaray'ın kazanması bizi direkt UEFA Avrupa Ligi'ne de gönderebilir. Gelecek sezon göreceğiz onu. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en golcü ismi on sekiz golle Semih Kılıçsoy olmuş. Bir diğer kanatımız Muhammed Yıldız da on yedi gol atabilmiş. Forvetimiz Enis Destan ise on üç golün yanı sıra yedi de asist yapmış. Orta sahamız Demir Ege Tıknaz da gerçekten çok iyi performans sergilemiş. on gol dokuz asist yapmış. Keza bir diğer orta sahamız Efe Akman da öyle, tam yirmi iki gole doğrudan etki etmiş. on numaramız Gökdeniz de gerçekten çok kötü bir sezon geçirmiş. Sadece üç gol beş asist yapabilmiş. Böylelikle Rebuild'imizde dördüncü sezonumuzun sonuna geldik.
Süper Lig'e gerçekten fırtına gibi bir giriş yaptık. İlk sezonumuzda dördüncü olduk. Her ne kadar katkı vermeyen birkaç oyuncumuz varsa da onların düzeleceğini düşünüyorum. Kadromuzda pek değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Gelen parayla eksik birkaç yerimize takviye yaparız sadece gelecek sezon. Artık beşinci sezonumuza geçebiliriz. beşinci sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon ilk on birimizde üç tane değişiklik yapmayı düşünüyorum. Bunlardan ilki Gökdeniz'i satarak onun yerine yeni bir on numara almak olacak. İkinci olarak da Valentin'i yedeklere çekerek az bir tane stoper almayı düşünüyorum. Son olarak da Deniz Demir'in yerine kadroya bir tane sağ bek katacağız. Bu arada bu sezon UEFA Avrupa Ligi'ne katılabilmek için playoff oynayacağız. O yüzden Avrupa Ligi'nde başarı istiyorsak genç oyunculardan çok birazcık tecrübeli oyunculara yönelebiliriz. Gökdeniz Gürpüz'ü elli dört milyon euroya Fenerbahçe'ye satıyoruz. Mario Stroeykens'i West Ham'dan otuz milyon euro karşılığında alıyoruz. Everton'dan Joan Mina'yı dokuz milyon euroya kadromuza katıyoruz. Son olarak da Leandro Morgalla'yı Brentford'dan beş buçuk milyon euroya alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i ilk dört içinde bitirmemizi isterken Türkiye Kupası'nda kazanmamızı istiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ise gruplara kalmamız isteniyor. Bu arada antrenör ekibimizi de güncelledim gene. Gerçekten şu anda takımımız için çok güçlü bir antrenör ekibimiz olmuş oldu. Gelen ve giden oyunculardan sonra beşinci sezon kadromuz böyle oldu. Gökdeniz'in satışından sonra kalan bütçemizle hem on numara hem sağ bek hem de stoper takviyesi yapabildik takıma. Bence takımımız şu anda Süper Lig'de şampiyonluğa oynayabilecek düzeyde. Bildiğiniz gibi bu sezon bir de UEFA Süper Ligi playoff maçlarımız var. Hızlıca playofflarda kimlerle eşleşmişiz ona bakalım. UEFA Avrupa Ligi playofflarında Rapid bin dokuz yüz yirmi üç ile eşleşiyoruz. Rapid'e karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızı Semih'in tek golüyle bir sıfırlık skorla kazanıyoruz. Bu arada yeni on numaramız Stroeykens de otuz yedinci dakikada penaltı kaçırmış. Deplasmandaki bir sıfırlık galibiyetimizin ardından bu sefer evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. Rapid'e karşı ikinci maçımızda üç birlik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyoruz. Takımımızın gollerini Semih Kılıçsoy, Efe Akman ve Muhammed Yıldız atmış. UEFA Avrupa Ligi gruplarımız nasıl olmuş gidip ona bakalım hızlıca. UEFA Avrupa Ligi'nde grup maçlarımız belli oldu. Zor bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Ama umarım bunun üzerinden gelerek en kötü bir son on altı turu yapabiliriz. Şimdi hızlıca devre arasına geçerek UEFA Avrupa Ligi gruplarında ne yapmışız ona bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde dokuz puanla yirmi üçüncü olarak playoff turuna yükseliyoruz. Playoff'larda ise Steaua Bükreş'te eşleşiyoruz. Steaua Bükreş'e karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçı iki birlik skorla kazanıyoruz. Gollerimizi Efe Akman ve Enis Destan atmış. Steaua Bükreş'e karşı ikinci maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda üç ikilik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı turuna yükseliyoruz. Stroeykens iki gol atarken Muhammed Yıldız tek gol atmış. Son on altı turunda Aston Villa ile eşleşiyoruz. Aston Villa'ya karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızda Aston Villa ile bir bir berabere kalıyoruz. Takımımızın tek golünü forvetimiz Enis Destan atmış. Aston Villa'ya karşı ikinci maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızı da iki birlik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseliyoruz.
Bu arada anlamadım, bu maçta bir sıkıntı çıkmış. Niyeyse maç uzatmalara gitmiş. Uzatmalarda da Enis'le Semih gol atmış. Normalde ilk maçımız bir bir bitti. O yüzden iki bir kazandığımız için uzatmalara gitmesi gerekmiyordu. Yani tepedeki scoreboard'da da gözükmüyor attığımız iki gol. Neyse biz iki türlü de her türlü çeyrek finale yükselmiş olduk. Yani burada scoreboard düzgün görünüyor. Toplam skor üç iki. Orada bir bug oldu galiba. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Ajax'la eşleşiyoruz. Ajax'a karşı ilk maçta deplasmandayız. Bu maçta Enis Destan cezalı olduğu için onun yerine yedek forvetimiz oynayacak. Umarım pek bir sıkıntı yaşamadan deplasmanda Ajax'ı yenebiliriz. Hızlıca simüleye geçelim. Ajax'a karşı ilk maçımızı üç birlik skorla kazanıyoruz. Semih Kılıçsoy iki gol atarken Muhammed Yıldız tek gol atmış. Ajax'a karşı ikinci maçımızda kendi evimizdeyiz. Bu sefer kadromuz tam. Büyük bir sürpriz yaşamadığımız sürece UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finaldeyiz diyebiliriz. Hızlıca simüleye geçelim. Ajax'a karşı kendi evimizde iki iki berabere kalıyoruz. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale yükseldik. Gollerimizde Enis Destan ve Muhammed Yıldız atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finalde Villarreal'le eşleşiyoruz. Villarreal'e karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Gerçekten zorlu bir maç olacak bizim için. Daha fazla beklemeden hızlıca simüleye geçelim. Villarreal'e karşı ilk maçımızı üç birlik skorla kaybediyoruz. Takımımızın tek golünü Muhammed Yıldız atmış. Villarreal'e karşı ikinci maçta deplasmandayız. Turu geçebilmemiz için bize futbol mucizesi lazım. Umarım gerçekleşir. Hızlıca simüleye geçelim. Villarreal'e karşı ikinci maçımızda da iki iki berabere kalarak UEFA Avrupa Ligi'nden yarı finalde eleniyoruz. Takımımızın gollerini Semih Kılıçsoy ve Stroeykens atmış. Her ne kadar elensek de UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk sezonumuzda yarı final bizim için gerçekten iyi bir başarı bence. UEFA Avrupa Ligi maceramızın sonuna geldiğimize göre sezon sonuna geçerek Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda ne yapmışız ona bakalım. Süper Lig'de yetmiş dokuz puanla şampiyon oluyoruz. Böylelikle beşinci sezonumuzda Bursaspor tarihindeki ikinci şampiyonluğu kazanmış olduk. Türkiye Kupası'nda ise finalde Trabzonspor'a dört üçlük skorla yenilmişiz. UEFA Avrupa Ligi'nde de bildiğiniz gibi Villarreal'e elenmiştik. UEFA Kupası'nı ise Liverpool kazanmış. Konferans Ligi'ni Atalanta kazanırken Şampiyonlar Ligi'nde Juventus kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Semih Kılıçsoy bu sezon gerçekten kırmış geçirmiş. kırk bir gol on beş asist yapmış. Forvetimiz Enis Destan ise yirmi beş gollük bir katkı sağlamış. Bu sezon kadromuza kattığımız on numara Stroeykens de yirmi dört gol on dört asistlik bir katkı sağlamış. Yıldız orta sahamız Efe Akman ise otuz gole doğrudan etki etmiş. Sağ kanatımız Muhammed Yıldız ise on iki gol on beş asist yapmış. Demir Ege Tıknaz da geçtiğimiz sezon kaldığı yerden devam ederek dört gol sekiz asistlik bir katkı sağlamış. Böylelikle Rebuild'imizin sonuna geliyoruz. Bu süreç boyunca sadece bir kez Süper Lig'i kazanabildik. Aslında Rebuild'i on sezona tamamlayabilseydik bol kupalı bir Rebuild geçirirdik ama nasip olmadı. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim.